Verniğini attım dün. Kurumuş bugüne. Ee, bu kabzesi güzel bir kabze. Biraz yıpranmış. Bunun üzerine silikonla kaymaz yapacağım. Kabzesi çok güzel bir kabze. Ele oturması çok iyi, kontrolü. Bunlar roller parçalarımız. Şimdi yavaş yavaş toplayacağız bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Bu roller aparatını e, deniz pusulasıydı sanırım. üç yüz üç yüz elli lira bir aparat. Normalde alüminyum veya karbon gövdelere geçen bir sistemi vardı. E, ben kendiminkine göre uyarladım. Oraya o parçayı iptal ettim. Evet. Evet, şimdi dış şu ortadaki cıvata bağlantısını ve en son dış kapatma paslanmazları var. Onları yerleştireceğim. Aparatı yerleştirdim.
Şimdi lastiklerini yerleştireceğim. Şişinin boyunu ve kalamasını ayarlayacağım. Makarasını takacağım. Geçeceği, palamut ipinin geçeceği alt taraftan destekle bir paslanmaz pim takacağım buraya. Burada e, dikkat edilmesi gereken bir husus var. E, makarayı takarken arkadaşlar bunu sarım yönünüzü şuna göre ayarlayın. Eğer bakın bu tarafa doğru sararsam ben bunu böyle sararsam bunu sıktığım zaman bakın sıkılı şu an bu kalama. Buradan yük verdiğim zaman bu iyice kendini kitler, açmaz. Bu kendisini kitler, açmaz bu tarafa doğru yaptığın zaman. Bunu nasıl yapacağız? Gevşetiyoruz. Bakın. Boşaltıyorum. Tam tersi tarafına sarıyorum. Şöyle örnek olarak kabadan sarıyorum nizamsız bir şekilde. Biraz sardım. Bakın bunu kilitliyorum. Bunu istediğiniz kadar sıkın. Burayı kilitledikten sonra sizin kalama ipinize vereceğiniz bir yük de burası hemen otomatikman kendisini açar. Evet.
Bu şekilde montajını yapıyoruz. Zıpkında bir başka değişken ee, kalama misinasıdır. Bu misinanın çeşitleri vardır. Kalitelisi veya daha dandikleri böyle seri imalattan ucuz fiyat performans üzerlerinde olanları vardır. Benim de ilk başta onlardan, daha sonradan e, bunu da iyisinden alayım dedim. E, çok yumuşak. E, bakmayın böyle gam yaptığını, katlı bir şekilde duruyordu. E, güzel, ben bunu aşağı yukarı bir buçuk senedir kullanıyorum tek başına. Hiç böyle yüzeysel olarak tiftiklenme gibi bir hasar yapmadı. Yalnız şuralarda biraz daha önceden klip sıktığımdan dolayı şekil bozukluğu var. Orayı bir temizleyip e, şişe yeniden bir bağlantı yapmaya çalışacağım. Evet, önce bir taraftan geçiriyoruz. Daha sonra ipin kalmasını istediğimiz tarafa, ipin kalmasını istediğimiz tarafa geçiriyoruz. Daha sonradan içinden geçiriyoruz. Şişimizin delik deliğinden geçiriyoruz. Mesafemizi ayarlıyoruz. Hangi pozisyonda kalacağını tekrar yanından geçiriyoruz. Döndürmeden, hareket ettirmeden. Evet. Bu şekilde olacak. Benim için yeterlidir böyle olması. Ee, bunu şimdi güzelce sıkacağız. Ezeceğiz. Sağlamlaştıracağız. Evet, klipsi yerleştirdim. Güzelce sıktım. Fazlalığını kestim. Dediğim gibi kalamayı hangi taraftan götüreceksem o tarafa doğru bıraktım. Çıkış tarafını. Şok lastiğimizin dibinden de buradan da bağlantısını yapacağız kalama ipimizin. Evet. Şimdi bu kısmı boş bırakmak istiyorum. Ee, çünkü bazen balığa attığımız zaman şiş geri çıkarma pozisyonu olmuyor. Mecbur ön taraftan çekmek zorunda kalıyoruz ve kalama misinesini de bir yerden ayırmamız gerekiyor. Bu şok lastiğinin o araya kalamayla birleştiği yere ben küçük ama kuvvetli bir aparat takıyorum oraya. Fırdöndülü.
Evet, bağlantımızı yaptık. Zıpkını kurarken göğüse dayaması için. Bu zıpkın el imalatıdır. Ben bu zıpkını ikinci kere işleme sokuyorum. yüz onluktu, doksana çevirdim çift lastik. İşte yaklaşık bir sezonu bitirdi yani. Bir seneyi bitirdikten sonra insan elinde iyisi de olsa kötüsü de olsa farklı şeyleri denemeyi seviyor. Ben de biraz ben yaparım kafasında olduğum için böyle şeylerle uğraşmayı seviyorum. Evet, plastiğimizi de koyduk. Üstten ip bırakmalı mekanizma. Bunlar yıpranmıştı artık. Değişme vakti geldi. Yeni boğumlar için. Palamut ipi. Ben şöyle basit bir düğüm yapıyorum. Değişik tarzda değişik düğümler de yapanlar var ama güzel bir düğüm attıktan sonra her düğüm bu işi göreceğini düşünüyorum. Ee, şu içerideki dilliye şu kısımdan bir jel veya deterjan bir şey olabilir, sabun olabilir. Onun yardımıyla bunu içerisine yerleştiriyoruz. İnce bir tornavida olur veya ona benzer bir şeyle buradan içeriye bastırarak şu parçayı yutturuyoruz. Yani şöyle şöyle şu içeriye gelip şu içeride bakın ta şurada görünüyor boğumundan. Buraya bir boğum atacağız. Ee, şu mesafede tercih meselesidir. Yerleştirdik içerisine. Ee, şu dışarıdaki payları eşit bırakmaya çalışıyorum. İçerideki düğümleri de eşit yaptım. Buradan boğumları yaptığım zaman, ee, bir kısım daha dışarı çıkmaya başlayacak. Onlar da eşit dursun diye, eşit görünsün diye yapacağım. Bakın onlar boğduklarım. Ben normal boğum şekli yapıyorum. Bir de üzerine herhangi bir risk olmasın diye de kör düğüm atıyorum. Sonra uçlarını kesip çakmakla yakıyorum. Şimdi buranın boğumlarını yapayım. Şimdi en basit boğum düğümü e, bu şekilde alıp ilk turuna arkasından geçiriyorum. Bu şekilde arkasından geçiriyorum. Üzerinden atlatıp şurada hafif bir boşluk bırakacağım. Alttan gelip bu bıraktığım boşluğun içerisinden geçiyorum.
Yani şöyle bir şey çıkması lazım. Bakıldığı zaman böyle bir şey. Ee, bu düğümü çekince birbirini boğuyor. Kitler, kitliyor bu. Merkezden kitliyor kendisini, boğuyor. Evet, aynı şekilde düğümü buraya atlattım. Bir taraftan pense yardımıyla, diğer tarafı da bu mumlu bir ip olduğu için sağlam elinizde tutamazsınız ve kesme de yapabilir eğer çok güçlü uygularsanız. Bu şekilde çekince kendisini boğuyor ve kilitleniyor. Boğumlarımızı yaptık. Daha sonradan palamut ipini işlemeye geldi. Burası rollerin ön tarafında olacak. Üst tarafında. Şurası rahat çekip almak için destek yük çekecek kısım bu taraf. Burası. Ee, burası dönecek milden aşağı tarafa gelecek ve alt tarafta da bir kapamamız olacak. Palamut bağlanışını göstereyim şöyle. Yuva. Ben en hızlı bu şekilde yapıyorum. Elim alışmış. Alttan giriyorum. Şöyle. Sonra şunun etrafında döndürüyorum. Şu iki tanenin. Sonra bunun altına sokuyorum. Bakın. Alt arkadan döndü. Alttan soktu. Hiçbir şey yok. Kendine kendine kilitleyecek. Hop. Kilitlendi. Bu sağlam bir düğümdür. Böyle göründüğüne bakmayın. Ee, sökümü de çok kolaydır. Hemen eldivenle bile sökebilirsiniz. Buradan ittiğiniz zaman tak ayrılır kendisi. Tekrar göstereyim. Şu kısım yuvarlak açıyorum biraz. Yani benim alıştığım en basit yöntem. Alttan giriyorum. Alttan girdikten sonra şöyle buradan alıyorum bunun etrafından. Şu ikisini yan yana alıp daha sonra şuradan geçiriyorum. Bu alt, ilk alttan girdiğim boğuma geçiriyorum. Evet. Şu. Olay bu. Yaptığın zaman kilitliyor. Bu şekilde palamut ipi boğumu yapıyoruz. Bunlar öncesinde hazırladım. Boylarını kestim. Palamut iplerini güzelce bağladım. Ee, şu an çözüp zıpkına bağlamam gerekiyor. Evet. Ee, yalnız ondan önce bir şey gördüm. Zıpkını kurmak için şöyle bir aparatım var. Alt taraftan gergi için. Bunu takmayı unutmuşum. Onun yerine bir takayım.
Böyle kendini boşa düşe, düşürmeyecek şekilde bağlıyoruz. Burayı da kesmiyorum. Gene uzun kalacak. İhtiyacım olursa biraz daha gererim veya biraz daha serbest bırakabilirim. Ben şu an kendi toplamında bir yerinde bir yerinde sarkıklık olmasın diye bu şekilde toplamak istiyorum. İhtiyaca göre uzatıp kısaltabiliriz. Bunda. Evet. Şu an hazır gibi. Dışarıda kurmak da çok sağlıklı değildir. Evet. Herhangi bir yerde kötü temas yok. Yıpratabileceği bir şey yok. Lastikler gayet serbest. Bunu da kendim tasarladım balık çağırıcı olarak. Paslanmazdan böyle bir esnek bir malzeme yaptım. Ee, burada da şöyle bir matkap mandrelinin parçası var. Ee, şu dişlerin üzerinde şunu tık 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 attırarak ses yapıyor.
Evet, bu da benim kamera aparatım.
Gayet güzel.